on birinci soru. Yukarıda bir üçgene ait ölçüler verilmiştir. Bu üçgende x'in alabileceği en büyük tam sayı değeri belirlenip bu uzunlukta bir tel kesiliyor. Buna göre bu tel kesilmeden belli yerlerinden bükülerek iki ucu uç uca gelecek şekilde kenarları tam sayı olan kaç farklı üçgen oluşturulabilir demiş. Şimdi bu üçgende üçgen eşitsizliğini yapıyorum ben. Kök x artı on yediyi ortaya aldım. üç buçuk ile iki buçuğu toplarsam altı. Farkını alırsam üç buçuktan iki buçuk çıkarırsam bir. Alabileceği en büyük tam sayı değeri dediği için ben sağ tarafa bakıyorum. Dolayısıyla şu karşılaştırmayı yapacağım. Küçüktür. otuz altı içeriye otuz altı olarak girer. Dolayısıyla x artı on yedinin alabileceği en büyük değer otuz beştir. Buradan da ben x'in on sekiz olduğunu buluyorum. Artık soru şuna dönüştü. Kenarları tam sayı olan ve çevresi on sekiz santimetre olan, e, kaç farklı üçgen çizilebilir? Bizim bir kuralımız vardı. Bir üçgendeki her bir kenar uzunluğu çevrenin yarısından küçük olmak zorundadır. Yani çevrede on sekiz olduğuna göre dokuzdan küçük olması lazım. İlk önce, e, burada eşkenar üçgenimi oluşturuyorum. Çevre on sekiz olduğu için eşkenar üçgen altı, altı, altı olur. Burada kenarlarla oynayacağız. En sağdakini bir eksiltip en sola verebiliriz. Buradan yedi, altı, beş olabilir. En sağdakini bir eksiltip ortaya verebiliriz. yedi, yedi, dört. Ee, benzer şekilde altıyı bir eksiltip yediye eklersek buradan sekiz, beş, beş elde edebiliriz. Ee, üçüncü kısımda dördü bir eksiltip yedilerden birini eklersek sekiz, yedi, üç elde ederiz. üçü bir eksiltip ortadaki yediye verdiğimizde sekiz, sekiz, iki elde edebiliriz. Ee, başka üçgen var mı diye baktığımızda mesela şuradan şunu da elde edebiliriz. beşi bir eksiltip ortadaki beşi arttırdığımızda sekiz, altı, dört üçgeninde elde edebiliyoruz. Dolayısıyla toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane üçgen. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği.